Alır mısınız efendim? Eşiniz için alabilirsiniz. Göreceksiniz, o da çok mutlu olacak. Allah sizi mutlu etsin efendim.
Eğer Murtasim'le arana biri girerse bu kişi Azra bile olsa ben senin yanında olacağım.
Nasıl görünüyor? Bunları bana Murtasim aldı. Ve biliyor musun, çiçekleri satan adam beni Murtasim'in karısı zannetti.
Baksana ben...
Teşekkürler Murtasim. Biliyorsun bu çiçekleri çok seviyorum.
Sakın o ikisinin arasına girmeye çalışma. Senin için çok kötü olur.
Şu bileziklere bakabilir miyim?
Öylesine Derin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.